Mustafa Şahin. Buyurun Sayın Şahin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Ö S Y M bütçesi üzerine AK Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Sözlerime başlamadan Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bin yedi yüz elli sayılı kanunun elli ikinci maddesine dayanılarak on dokuz Kasım bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Üniversiteler Arası Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi adıyla bu kurum kurulmuştur. Böylece üniversite ve yüksek okullara giriş sınavları tek merkez tarafından yapılmaya başlanmıştır. bin dokuz yüz seksen bir yılında iki bin beş yüz kırk yedi sayılı yasa ile YÖK'e bağlanmıştır. Bugün ayrıca göreve başlayan yeni YÖK Başkanımıza da görevlerinden başarılar diliyorum. Ayrıca yapmış olduğu sınavlara baktığımızda on bir farklı kurumun sınavlarını her yıl yapan Ö S Y M iki bin on bir yılında kırk sınavda beş milyon iki yüz kırk bir bin altmış dokuz adayı sınava almıştır. on sekiz bin üç yüz on altı binada iki yüz elli sekiz bin yüz yetmiş dokuz salonda yapılan bu sınavlarda sekiz yüz kırk dokuz bin yüz elli yedi sınav görevlisi görevlendirilmiştir. Alınan tedbirlerle Ö S Y M artık her zamankinden daha güvenli bir kurum haline getirilmiştir. Kurumun Türkiye'ye yakışan saygın bir kurum olma yolundaki azimli çalışmaları devam etmektedir. Toplumun özlediği saygınlığa kavuşma yolunda önemli projeler gerçekleştirmektedirler. AK Parti iktidarları öncesinde katsayı marifetiyle toplum mühendisliği yapılmıştır. Katsayı uygulamasıyla üniversitede okumayı, bir meslek sahibi olmayı, dört yıllık lisansı bitirmeyi akla, zekaya, cesarete, çalışkanlığa değil, geldikleri kökene, kimin nerede okuduğuna, kimin hangi okuldan mezun olduğuna bağlı olarak yapılan düzenleme geçen hafta YÖK'ün aldığı kararla katsayı adaletsizliği ve bu yanlıştan dönülmüştür. Fırsat eşitliği sağlanarak akla, zekaya ve bilgiye bağlı olarak herkesin bu toplumda geleceği en yüksek seviyeye ulaşması sağlanmıştır. Değerli arkadaşlar, Ö S Y M son bir yılda bugüne kadar hiç olmadığı kadar tartışma konusu oldu. iki bin on K P S S'de ortaya çıkan kopya olayı ile hepimizin güven duyduğu Ö S Y M'nin aslında öyle göründüğü gibi sağlıklı bir kurum olmadığı ortaya çıktı. Yaşanan kopya skandalından sonra görevinden istifa eden Ö S Y M Başkanı'nın yerine yeni atanan değerli başkanımız Sayın Ali Demir ve ekibine de başarılar diliyoruz. Toplumumuzun bugüne kadar bilmediği bazı gerçekleri bundan sonra da öğrenmeye başladık. Aslında zamanın darlığından dolayı o konulara girmek de istemiyorum. Maalesef bir uzay üssü gibi korunduğunu düşündüğümüz Ö S Y M'nin hali içler acısıydı. Bu çerçevede ciddi tedbirlerin alınması Gündeme gelen ÖSYM'de yapılan çalışmalara baktığımızda her adaya farklı soru kitapçık uygulamasını hayata geçirerek kopya çekilmesini imkansız hale getirmesi, ÖSYM'nin yaptığı tüm sınavlardaki güvenlik zafiyetlerini ortadan kaldırarak bir dizi güvenlik tedbiri alınarak kopya çekmek isteyenlere fırsatın verilmemesi, sınav sonrasında sınava giren adayların cevap kağıtlarını internet üzerinden yayınlayarak herkesin kendi puanını kendisinin hesaplamasını, ÖSYM herkese eşit, adil ve hakkaniyet çerçevesinde sınav olma ve sınav oluş sonuçlarını alma hakkını kapalı dönem uygulamasını yeniden düzenleyerek soru kitapçıklarının kapalı dönemde oluşturulmasını, dış dünyayla hiçbir koşulda iletişimin olmadığı bir ortamda her adaya farklı soru kitapçıkları oluşturularak sınav evraklarının güvenliğini ve gizliliğini koruma altına alındığı, ÖSYM soru hazırlama, bilgi işlem ve optik değerlendirme birimlerinin dış dünya ile iletişimini kesmiştir. Giriş çıkışları kontrol altına alınmıştır. Çalışanların dahi cep telefonlarıyla oralara girmesini yasaklamıştır. Her türlü çalışma kayıt altına alınmakta ve çalışanlar ancak kendilerine ait işlere ve bilgilere ulaşabilmektedirler. Değerli arkadaşlar, ÖSYM bu şekilde tam güvenli ortamlarda soru havuzu oluşturduğu ve sınavların değerlendirmesini gerçekleştirdiği, çok sayıda soru yazarından soru topladığı ve yeterli sayıda bilimsel denetçi çalıştırdığı sınavlarda sorulacak soruları korumaya aldığını bilmekteyiz. ÖSYM sınav öncesinde hemen akabinde ilerideki saklama merkezlerini hem de bazı sınav salonlarında sınavların yürütülmesini kamerayla kesintisiz izlemektedir. Ayrıca ÖSYM sınava girecek öğrencilerin cevap kağıtları üzerine adayların fotoğrafları yapıştırılmakta. Yani bir başkasının sınava girmesi engellenmiş olmakta. Yapılan tüm bu çalışmalar gelebilecek, geleceğimiz olan gençlerimizin sınavlara girmelerini sağlamış oldu. Fakat daha önceki süreçlerde bu kurumda çalışıp aynı zamanda özel dershane kurucusu veya ortağı olanlar, güvenlik zafiyetinden dolayı rant elde edenler alınan tüm bu tedbirler karşısında tepki göstermelerini şaşırtıcı bulmadık. Çünkü yapılan sınavların son derece kendileri için öneme sahip olması.
Teşekkür ederiz Sayın Şahin. Teşekkür ederiz. Sayın Şahin. Teşekkür ediyoruz.